Eğer biri hidayeti Allah'ın kitabında aramazsa, bulmazsa, Allah'ın kitabıyla sirat-i müstakime girip sirat-i müstakimde yürümezse, onun hidayeti bulması, sirat-i müstakimi bulması mümkün müdür? Evet, birçok yol kendine bulabilir ama hiçbiri de sirat-i müstakim değildir, olmaz. Evet, kısa ve öz olarak Allah'ın kitabına uymak için neye uyuyordu? Fatiha'ya. Fatiha ile hidayetini bulması lazım. Allah'a abd olmak istiyorsa, Allah'a abd olanlarla beraber olması lazım. Allah'ı istemek istiyorsa, her şeyden çok sevmek istiyorsa, rızasının, dostluğunun, cemalinin peşinden koşmak istiyorsa, evet, rızasının, dostluğunun, cemalinin peşinden koşanlarla beraber olması lazım. En basit bir şeyi bile öğrenmeden amel etmek, fiile dökmek mümkün değildir. En basit bir şeyi. Onun için insan eğitilmek üzere doğar, öğrenmek üzere doğar. Öğretilmiş değildir. Ama diğer varlıklar farklıdır. Mesela bütün diğer canlı varlıklar farklıdır bundan. Mesela bir hayvan doğar, 5-10 dakika sonra ayağa kalkar, anasının sütünü emer, yarım saat sonra beraber yürümeye başlar, 2 saat sonra koşmaya başlar. Ama çocuk bütünüyle anaya babaya muhtaçtır, teslim edilmiştir, emanet edilmiştir. Zahiri olarak onların onu büyütmesi lazım, eğitmesi lazım. Sonra ona öğretir. Neyi öğretir? Yemeği öğretir, içmeyi öğretir, yürümeyi öğretir, giyinmeyi öğretir, hayatı öğretir. Nasıl bakması gerektiğini öğretir. Nasıl anlaması gerektiğini öğretir. Bütün bunlar öğretilirken Allah'a nasıl abd olunur? Bunun da öğretilmesi gerekmez mi? Her şeyi öğretsin, zahire göre, dünyaya göre. Yani toprağa ait olanı öğretecek ama manevi olanı öğretmeyecek. Böyle bir şey olur mu?
Gönlünü Allah'a nasıl açması gerektiğini öğretmesi gerekmez mi? Allah ile nasıl bir bağ kurması gerektiğini öğretmesi gerekmez mi? Allah'ın ipine nasıl sarılması gerekir? Allah'ı nasıl zikretmesi gerekir? Hayata Allah ile nasıl bakması gerekir? Bunu öğretmesi gerekmez mi? Bunlarla beraber bir de önüne örnek koyup, işte senin örneğin peygamberindir. Bu örneği Allah önümüze koymuş, bizim örneğimiz budur demesi gerekmez mi? Ona ters düşen bir hal, bir tavır gördüğünde sen yanlış yaptın evladım demesi gerekmez mi? Allah'a ve Resulüne uyan hali tavrını övmesi, takdir etmesi gerekmez mi? Eğer biri böyle yapmıyorsa, ben müminim, ben Müslümanım diyorsa, o Allah'ın kitabını kabul etmemiş, dolayısıyla Allah'ı kabul etmemiştir. Resulünü örnek olarak kabul etmemiş, dolayısıyla peygamberi kabul etmemiştir. O nasıl mümin, nasıl Müslümandır o? O istediği kadar ben müminim, ben Müslümanım desin. Onun ne söylediği önemli değil. Allah onun için nasıl bir hüküm vermiştir? Geçerli olan Allah'ın hükmüdür. Evet, onun için söylüyoruz. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Kıyamet günü en çok hüsrana uğrayanlar doğru yaptığını zannedip yanlış yapanlardır. Doğru, neden doğru yaptığını zannediyor? Kendisine göre doğruymuş. Doğrusu Allah'a göre değil de ondan. Doğrusu Kur'an'ın ölçüsüne uymuyor da ondan. Resulullah'ın ölçüsüne uymuyor da ondan. Zalikel kitabu la reybe fih huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gayb. Onlar, o muttakiler gayba inanırlar. Sıradan bir inanma değildir bu yalnız. Gaybe iman ederler. Gayb, perdeli olan şey demektir. Perdeli olan. Bizden perdeli olan şey. Gaybi kim biliyor? Gaybi Allah biliyor. Bu durumda gaybi kimden öğrenmemiz lazım? Allah'tan, Resulünden. Ahiret gayb alemidir. Gaybdir. Kabir alemi gaybdir. Melekut alemi, meleklerin bulunduğu alem gaybdir. Şeytanın, cinlerin bulunduğu alem gaybdir. Bir şeyi ki biz görmüyorsak, bizden görünmüyorsa o bizim için gaybdir. Cennet, cehennem gaybdir.
O zaman çocuğumuza gayb alemini de öğretmemiz gerekir. Eğer biri her şeyi zahire göre anlamaya çalışıyorsa, zahirin ölçüsüne vuruyorsa, ben görmediğim şeye, anlamadığım şeye iman etmem, kabul etmem diyorsa, o gayba iman etmemiştir. Allah müminlerin gayba iman ettiğini söyler. O gayipten Allah ne kadar haber vermişse, bilgimiz o kadardır, öyle iman ederiz. Allah kıyamet günü hepimizi hesaba çeker, kıyamet günü vardır. Bu bizim için gayiptir. Ama Allah haber vermiştir. Ne yapıyoruz? İman ediyoruz. Eğer Allah'a iman etmişsek, gayba da iman ederiz. Bizim her şeyi bilmemiz, anlamamız, aklımızın her şeyi ihata etmesi mümkün değildir. O sadece görünen alemi, anlaşılabilen alemi ihata edebilir, anlayabilir. Ama gayb alemini ihata edemez. Dolayısıyla mümin gayba iman eder. Muttaki, akıl sahibi gayb alemine iman eder. Bilir ki bu alemden başka bir alem daha var. Görmediği alem vardır. Alemler vardır. İnsan kendi kendini bile göremez. Göremiyor. İnsana en yakın olan şey nedir? Kendi hakikatidir. Kendi hakikati nedir? Nefehtu min ruhi. Ben ona ruhumdan nefettim. Sen Allah'ın nurunu taşıyorsun. Sana daha yakın ne vardır? Onu göremiyorsun. Hatta onu anlamıyorsun. Allah öyle buyurdu. Evet, sana ruhtan sorarlar. Onun hakkında, ruh hakkında Allah size pek az bir bilgi vermiştir. O konudaki bilgin çok azdır. En basitinden mesela düşünüyorsun, aklediyorsun, hayal ediyorsun. Hafızan vardır, kaydediyor. Bunlar da senin için gayiptir. Gayb alemindendir. Nasıl oluyor? Onu bilmiyorsun. Ne deniyor mesela? Adam rahatsızlandı, beyin ameliyatı oldu denir. Bize zannediyor ki beyinde bir işlem yapıyor. Evet. Doktorların itiraf ettiği şeydir bu. Yani bizim beyin ameliyatı dediğimiz şey, beynin üzerinde bir zar vardır. Oraya bir kan pıhtısı falan gelirse o zarı zedelemeden nasıl alırız? Ya da orada bir kitle oluşmuş, o zarı zedelemeden onun üzerinden nasıl alırız? Derdimiz de o. Zedelense zaten gitti. İçine müdahale söz konusu değildir zaten. Zarı zedelemeden onu nasıl alırız? Bizim bütün şeyimiz budur. Beyin ameliyatı dediğimiz şey budur.
Sonra o nasıl çalışır? O da bizim için bir gayb. O zaman eğer Allah birine akıl vermişse, onu ona kullandırıyorsa, onun gayb alemine kendinden başlayıp iman etmesi lazım. Aklına, iradesine, ruhuna iman etmesi lazım. Emindir ki vardır. Evet, müttakiler, aklını kullananlar mutlaka ne yapıyormuş? Bir de gayb alemine iman ediyormuş. Eğer Kur'an'ın hidayetini kabul ediyorsa, Allah Kur'an-ı Kerim'de ben iman etmiyorum diyenleri muhatap almaz. Onu okuyanlar, dinleyenler biliyor. Allah onları muhatap almıyor. Evet. Beşeri bir tabir kullanayım. Allah onları gözden çıkarmıştır yani. Onlara cehenneme kadar yolun var demiş. Allah sana akıl versin, sen onu kullanma. Bile bile ters tarafa git, hadi git yolun açık olsun der gibi. Kimi muhatap alıyor? Ehli kitabı muhatap alıyor. Neden? Çünkü onlar aslında Allah'ı kabul ediyor. Peygamberi kabul ediyor. Yalan yanlış, yarım yamalak olsa da bir dertleri vardır yani. Allah da ona ne diyor? Kulum yanlış yapma bak. Bana şirk koşma diyor. Bak doğru yap. Peygamberlerim arasında fark gözetme.